Almanya'daki ilk sabahımızdan günaydın. Aslında tek bir büyük boy kaldı. Böyle. Ee, çantaları falan şuraya koyalım. Böyle oturup şurası çiçekleri yerleştirdim. on beş tane var içinde. Almanya'daki ilk sabahımızdan günaydın. Ben çekmeyi unutmuşum bu arada. Kalktık. sekiz buçukta kalktık buranın saatine göre. Tabii Türkiye'ye göre on buçuk oluyor. Kıyafetlere giriştik. Şöyle göstereyim. Ben şu kadarını yerleştirdim ama biraz sıkış tıkış olacağız gibi. Salondaki büfeyi de buraya getirmeyi düşünüyoruz. E, orada da çünkü onu da dolap olarak kullanacağız. Aslında tek bir büyük boy kaldı. Asılacaklar falan var. Biraz dağınık ortam. Şimdi günaydın de.
Günaydın.
Bugün bir sürü işimiz var. Şimdi bunları yerleştirdikten sonra dışarı çıkacağız. Bir kahvaltı yapacağız. Hat alacağız. Yani Almanya'ya ilk geldiğinizde yapmanız gereken şey hat almak. Bir Alman numarasına sahip olmak. Sonra banka hesabı açacağız. Ondan sonra bankadan sonra da Deutschland Ticket var. Aylık elli euro ve sınırsız toplu taşımayı ücretsiz, ücretsiz değil işte elli euroya kullanabiliyorsunuz. Size şuranın manzarasını göstereyim. Biz bayağı şu an şehir içindeyiz bu arada. Böyle bir tane caddedeyiz ama geceleri hiç araba geçmeyen, işte şu anda çok işlek olan bir cadde. Tramvay bile geçiyor yani. Şöyle göstereyim. Üşüdüm. Şurada kilise var. Ha, şeyi görünüyor. Ondan sonra böyle karşımızda tam hastane. Saint Marian Hospital, Mülheim an der Ruhr. Dün göstermiştim gerçi burayı, doğru tamam. Ha?
Sağdaki sınıfı alıyorum.
Allah aşkım. Sağdaki en üst rafı.
Hı hı.
Allah aşkım. Şimdi şurayı hızlıca bir yerleştirelim. Şampuanım bile yok yani şu an evde. Gidip şampuan falan da almam lazım. Bir Rossmann ya da D M ve market alışverişi olacak bugün. Öyle. Bugün yapacak çok şey var. Mutfağımıza da günaydın. Bakın buzdolabı bu kadar. Bu bir tek beni üzdü. Küçük mini bir buzdolabımız var. İçinde sadece şu an İzel bize poğaça yapmış böyle. Dün havaalanından aç gelirsek diye. Yiyeceğim. Çok tatlı. Bunu alıyoruz. Şu ekmek kızartma makinesinin üstünde bir ön, bir bu tarafını ısıtacağım, bir de bu tarafını ısıtacağım. Bayağı güzel oluyor o zaman. Gelmişken mutfağı da göstereyim mi size? Her şey var yani mutfakta, o çok mutlu etti. Böyle tencereler var. Ya dün göstermiştim ya. Of evet evet. Ben devam edeyim yerleştirmeye. Yok ben şundan dolayı Evet, bitti yerleştirme. Şöyle göstereyim. Burası benim, burası benim, burası benim. Şurası Denizhan'ın oldu. Burası karışık. Şurası Denizhan'ın. Ee, çantaları falan şuraya koydum. Bu salondaydı. Bunu buraya getirdik. İyi ki de getirdik gerçekten. Ve salonda olması kadar saçma bir şey yok. Buraya da böyle işte atkılar, başka katlanabilecek montlar, şapkalar, eldivenler falan filan, tişörtlerimi koydum ben şöyle. Şifonyer gibi oldu. Hmm, buraya böyle kaplar almak istiyorum. Çünkü mesela tokalarım burada. Birkaç böyle ufak böyle düzenleyiciler almak istiyorum. Çünkü tuvalette de öyle doğru düzgün koyacak bir yer yok. Sadece şu alan var yani. Şuraya şunları koydum. Bakım malzemelerimi. Diş fırçalarımız burada. Başka gerçekten hiçbir alan yok. Belki böyle kutu sepet gibi bir şey alırız. Şuraya da işte saç bakım maskem vardı. Onu koydum falan. Montlar ve günlük çantam burada. Belki buraya da bir şeyler koyabiliriz. Salonu değiştirmeye çalıştık. Bu yatağı böyle döndürüp buraya getirdik falan. Ama bir saçma oluyordu. Olmuyordu. Onun için geri döndürdük bu haline. Sadece berjeri buraya koyduk. Mutfaktaki masayı belki buraya getireceğiz. Şimdilik mutfakta. Çünkü çalışırken farklı ortamlarda olmamız gerekebilir Denizhan'la. Burada da hiç raf yok. Onun için böyle yere koyabildik ayakkabıları. Belki üstlerine koymak yerine şu araya koyarız o ayakkabıları, daha mantıklı olur. Burada da hiç raf yok. Yine böyle ayakkabılar. Bu kadar. Şimdi bir hazırlanıp dışarı çıkacağız. Forum diye bir yer var. Onun içine geldik. Böyle A V M gibi. Gibi değil, A V M yani. Hattı halletmeye çalışıyoruz. Bir O iki'den fiyat aldık. Bir de Aldi Talk var. Aldi'nin kendi sim kartı var. Ben onu aldım Aldi'den gidip. İşte simi içine taktık. Uygulamayı falan indirip uygulamadan paket almamız gerekiyor ama görmedi bir türlü. Şu an Denizhan onu deniyor. Bir de çok acıktık aynı zamanda. O yüzden böyle oturup bir şeyler aldık. Onları yiyoruz. Sadece ekmek miymiş o?
Hı hı.
Denizhan sadece ekmek aldı gerçekten. Şunun dışında bir de. Şimdi Denizhan'ın telefonunda fiziksel sim girişi yok. Sadece eSIM'le çalışıyor. O yüzden faturalı olabiliyor sadece. Ama banka hesabı açmadan da faturalı hat alamıyorsun. Ama banka hesabı, bankaya da bir numara vermen gerekiyor. Böyle ikilem var, çelişki var.
Hmm.
Ne oldu?
Ben de meyveli çıktı ya.
Bakayım. Kenarlarını ye. Reçel gibi aşkım. Bir şey olmaz. Çekeceği var Denizhan'ın burada yemek konusunda.
Güzelmiş ama.
Neyse, şimdi bana benim şu uygulamayı çözüp halledip yapmam lazım. Sonra bana hesap açtıktan sonra Denizhan'a faturalı eSIM hattı alacağız. Öyle çözmüş olacağız. Evet, şimdi ben telefonumu hallettim. Ee, uygulamadan Denizhan adımları takip ederek bir şeyler yaptı, bana söylemedi ne yaptığını. Sonra ben biriyle görüntülü konuştum. İşte pasaportumu gördü, kendimi gördü. Herhalde benim fotoğrafımı falan çekti, bilmiyorum. Ondan sonra aktifleşti hattım. Sonra WhatsApp numaramı falan değiştirdim. Şu an telefon numaram var yani kırk dokuzlu. Oradan Deutsche Bank'a gittik ama hesap açmak için rezervasyon gerekiyormuş. Randevu gerekiyormuş. E, randevumuzu aldık. Yarın sabah onda geleceğiz. Hesaplarımızı açacağız. Ama şöyle söyleyeyim size. Banka hesabı açmak için telefon numarasına, yani Alman telefon numarasına ihtiyacınız yokmuş. Türk hattınızı da kullanabilirmişsiniz.
Büyük ihtimal sen yarın da aç- açmak zorundasın bu arada. Çünkü orada bir şey gönderecek, onaylayacaksın falan. Neyse, haberiniz olsun. Sonradan o Türk numarasını Alman numarası aldığınızda güncelleyebiliyor musunuz bankadaki numaranızı? Onları da hallettik. Yarın onda yani bankada bankaya gideceğiz. N yirmi altı açıp N yirmi altı da böyle internet bankası gibi. Yani Enpara gibi. Onu açıp Deutsche Ticket'a e, üye olmamız lazım. Bu aylık elli euroluk kart için, top taşıma için. Ama bugün herhangi bir top, top taşıma kullanmayacağız galiba. O yüzden ihtiyacımız yok onu şu an hemen yapmaya. Şimdi Aldi'ye gidiyoruz. Artık ev alışverişi yapmamız lazım. Sorry, we don't speak German. Sorry. Have a nice day. Thank you. Evet, şimdi geldik marketten. Ay tipime bak. Çok yorulduk <laughs> taşırken. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane Aldi'den kocaman bir poşet aldık. İki tane de ben tote bag almıştım P S C'nin. Onları doldurduk. Şurası şöyle toplam doksan iki euro tuttu. Şimdi tek tek hangi ürün ne kadarmış onunla ilgili bir reels çekeceğim. Burada hazırlıklarımı yaptım. Şurayı boşalttım. Buraya telefonumu koydum. Böyle. Şimdi çekeceğim bunu.
A few moments later.
Videoyu çektim. Şimdi birazını yerleştirdim. Size çekmeyi unuttum da şöyle göstereyim. Şurası şöyle. Buzdolabına yerleşecekleri yerleştirdim. İşte yumurtalar şöyle falan. Burası. Ve burası. Bir de buraya balık ve et aldık. Toplam doksan iki euro tuttu. Tam olarak detaylı ne almışız, ne kadar almışız onu merak edenler Instagram adresimden bakabilirler. Şuraya koyuyorum Instagram adresini. Şimdi sözde D M'e gidecektik, Rossmann'a gidecektik falan ama çok dinlendik ve İzellerle dedik ki bir yemek yiyelim. E, L'Osteria var burada, güzel bir pizzacı, daha doğrusu İtalyan restoranı. Şimdi büyük ihtimal oraya gideceğiz. Bizi almaya geldiler yine sağ olsunlar. Daha hiç toplu taşıma kullanmadık. Bakalım. İlk toplu taşımamızı büyük ihtimal yarın ya da öbür gün kullanacağız.
Two hours later.
Evet, biz L'Osteria'ya gittik. En son nerede kapattığımı hatırlamıyorum ya. Ha evet, gidiyoruz dediğimde çektim. Orayı çekmeyi unuttum, tamamen aklımdan çıkmış ama şöyle fotoğraf çektim sadece. Sohbet etmekten unuttum çekmeyi. Ama L'Osteria'ya gitmeden önce dedik ki bir Rossmann'a gidelim. E, bu e, temizlik malzemelerini falan her şeyi alalım. Şey, İzel'le Yunus dedi hani taşımanız zor olmasın hem de yardımcı oluruz diye. E, neler aldığımızı göstereyim şöyle bir ve ne, ne kadar tuttuğunu söyleyeyim. Onu da reelsini çekeceğim bu arada. Onu da Instagram'dan bakabilirsiniz detaylı olarak ne kadar tuttuğuna. Ben şöyle yüzeysel göstereyim şimdi burada. Şöyle bir havlu kağıt aldık. Şöyle bir tost makinesi aldık. Büyükler böyle yani. Altında da bunun bu on beş euroydu. Altında da şöyle Brita, Brita aldık şu sürahiden. Arıtsın diye en azından musluk suyunu. Bir de onun dışında şöyle iki poşetimiz var. Şunlar ve şunlar. Detayları dediğim gibi Instagram'dan bakın detaylı olana.
Bir de şu poşet var. Yani aslında bunu da bugün Rossmann'dan aldık. Ve de bunlar var. Yani evin, şöyle söyleyeyim. Evin bütün temizlik malzemelerini aldık. Bütün çamaşır yıkamak için o gereken şeyleri aldık. Ondan sonra kendimize bakım malzemeleri aldık. İşte şampuan aldık, aseton aldık, krem aldık falan. Ee, duş jeli, her şeyi aldık yani. Pamuk mamuk. Bu kadar tuttu. Öyle şimdi ben bunları da bunlar için de bir Instagram'a Reels çekeceğim. Ondan sonra artık yatarım. Galiba bu videoyu iki gün yaparım. Yarın da çekerim. Ondan sonra bir video haline getiririm. O yüzden şu an kapamıyorum videoyu. Biz tost makinesi diye böyle bir şey almışız. Üçgen, üçgen yapıyor yani, ortadan ikiye kesiyor. Ama Deniz Hanım'ın çocukluğunun tostuymuş bu. Ben hiç böyle bir tost yemedim çocuk.
Evet, bizde vardı çok bundan. Ama ne zaman?
Ha, ben kapattım evden çıkarken.
Bu da cam açık açık.
Ama çok sıcaktı. Bunları aldıklarımız, şimdi ben bunları yerleştireceğim. Bir de şu britayı yıkayacağım. Şu filtreyi suyun içinde bekletmek gerekiyor ve sonra boşaltmak gerekiyor içindeki suyu. Onları yapacağım. Bence orada küçük mumlar kokuyordu. Tea, tea light var. Olsun, kokmasın, çok güzel ama şunu atma, tamam mı?
Bunun üstüne eriteceğiz değil mi?
Bence öyle yapalım.
Hadi yıka güzel fışır fışır. Sonra bunları yerleştireceğiz değil mi daha?
Sen başlayabilirsin onları yerleştirmeye.
Bak şimdi biraz düşünmemiz lazım bence.
Neyi?
Üzerine düşünmemiz lazım bence.
Böyle koyuyoruz değil mi?
Ee, evet, kabarcıklar çıkacakmış. Sen diğerlerini yıkamadın değil mi daha? Onu yıkana kadar ben onu yıkayayım. Kabarcıklar çıkacaktı. Sonra bekledin ne? Döktün. Sonra bunu döktün.
İkinci günümüzden merhaba. Ben açmayı unuttum sizi. Şimdi biz çıktık dışarı. Banka hesabı açmaya gittik. Bana açamadılar. Denizhan'a açtılar. Yani her şey aynı. Pasaportlar aynı. Belgeler aynı. Sistemde bir sıkıntı var. Açılmıyor dediler. Yarın tekrar randevu verdiler. Yarın tekrar gidip banka hesabı açtırmaya çalışacağım. Ya da baş-, artık Deutsche Bank yerine Commerzbank'tan falan açtıracağım. Oradan çıkıp Vodafone'a gittik. Ee, ben Aldi hattımı kullanmayacağım. Vodafone'dan faturalı aile, yani birkaç tane böyle hat alınca indirim vardı. Denizhan'a oradan aldık. Sonra bana da aldık aynı hat şeyden. Faturalı Vodafone hattı kullanacağım yani. Ondan sonra ha orada dedi ki bir işlemler uzun sürüyor. Bir işiniz varsa gidip halledin. Biz de o sırada Edeka'yı gezelim dedik. Edeka'dan da şunları aldık. Denizhan ve ben bir değişik ürün hastasıyız. İşte şöyle bir oraya buldu mesela. Ondan sonra beyaz çikolata buldu şöyle. Ondan sonra değişik sosları aldık. İşte kuru domatesli, fesleğenli sos. Sonra işte ballı hardal. Da her zamanki. Çok da <laughs> değişik değil bu. Şöyle bir badem sütü aldım. Edeka'nın kendi markası, deneyeceğim. Şöyle de bir Tatlı patates cipsi aldık. Buse Düsseldorf'taydı. Şimdi o yanımıza geliyor. Mülheim'a geldi yani, indi şu an yürüyor. Bir evi yerleştireceğiz. Ee, bir şeyler yeriz evde. Sonra kahve içmeye çıkarız diye. Buse geldi. <laughs> İki saniye önce beni çekme dedi. Onun için çekmeyeceğim. Şimdi şurada dünkü gösterdiğim tost makinesini deneyeceğiz. İşte bu şöyle bir peynir almıştık. Şöyle bir de salami almıştık. Ve böyle bir ekmeğimiz var. Şimdi burada hızlıca bir tost yapacağız. Çünkü açlıktan gerçekten şu an algılarım kapandı. Yiyelim, kendimize gelelim. Ama bunu ikiye bölecek değil mi?
Evet. Yani tam bölmeyecek de.
Bastırınca. Hmm, uzun bir peynirmiş. Şöyle. Böyle oldu. Şimdi kapatalım.
Normalini almamız lazım yani.
Tamam, aç aç. Bakın nasıl oldu. Tombul dombili dombili oldu böyle şey basılmayan kısımları.
Normalini almamız lazım yani.
Evet galiba. Şöyle bir Philadelphia aldık da.
Güzel canım. Ama normal daha güzel kesin. Oo, normaldeki tadını hayal edebiliyorum.
Böyle ama galiba yağ azaltılmış almışız. Hafif yani, light.
Normalin tadını hayal edebiliyor musun şu an?
Nasıl yani?
Ben edebiliyorum.
Ben edemedim işte onu.
Sen ne yapıyorsun? Ne şey değil mi?
Kahve yapayım mı sana Buse?
Yapayım mı?
Bakalım bir kahveni içeyim de yapalım.
Espresso yapıyorum sana, çakmasından yapıyorum.
Evet, şimdi temizliğe giriştik. Buse süpürüyor. Denizhan to- e, yerleri siliyor. Ben de toz alacağım. Bugün de temizlik günüymüş demek ki. Ondan sonra bir kahve içmeye çıkarız. Bir Commerzbank'a da uğrarız. Çünkü açamadım hesap. Bir de oraya bir bakayım neler olacak. Biz D M'e girdik. Oradan çıktık. Biz bir şeyler aldık bayağı. Onları da gösteririm evde. Bir de böyle züccaciyeci bir milyoncu gibi bir şey vardı. Çok da bir milyoncu gibi değil de tabii fiyatlar.
Hadi gel.
Oradan böyle kase. Aha, yeşil yandı. Şöyle kase ve şöyle bir kumbara aldık. Çünkü çok fazla bozuk para artıyor ve böyle taşıyamıyorsun falan. Onlar da güzel birikir. Onları kumbaraya atarız dedik. Şimdi eve gidip yemek hazırlayacağız. Çünkü acıktık. Buse de gitti. Kahve içtik bu arada bir kafede. Ee, o kafe de çok güzeldi ama orada çekmedim galiba. Daha oraya çok giderim büyük ihtimal. Çekerim daha sonra. Öyle şimdi eve gidip yemek yapacağız ilk defa. Temizliğimizi de yaptık. Mis gibi ayakkabılarımızı çıkarıp öyle gireceğiz. Evet, şimdi biz bir şeyler yaptık. Ben Brüksel lahanasıyla böyle makarnayı karıştırdım. Doğaçlama bir şeyler yaptım. Denizhan sadece makarna yedi. Şu D M alışverişini de bu videoda göstereyim dedim. Yani diğerlerini zaten Instagram'da gösterdiğim için buna da değişiklik olsun dedim. Şimdi size D M'den ne aldım, e, fiyatları nelerdi onlardan bahsedeceğim. Kendime de şöyle bir kahve yaptım.
Evet. Şöyle altılı bir sünger aldım. Bu yetmiş beş sent. Şöyle bir şey. Sonra şöyle bir çakmak aldık. Şurası şöyle oynuyor, bayağı oynar. Mumları yakalım diye. Ocağımız da elektrikli olunca. Bu da bir doksan beş euroydu. Bayağı kaliteli bir şeye benziyor. Bu böyle işte ağız açık paketleri kapatmak için. Fiyatı da bir altmış beş. Bu böyle bir litrelik buzdolabı poşeti ama ağzı kilitli. Bunun da fiyatı bir kırk beş ve on beş tane var içinde. Bu da yine buzdolabı poşeti. Bu da üç litre ve içinde elli tane var. Bunun da fiyatı bir on beş. Şöyle D M'in Denkmit diye bir markası var. Islak mendil ikili aldık. Bunun da fiyatı bir doksan beş. Ondan sonra şöyle bir kulak çubuğu aldım. Bunun da yüz altmış tane varmış içinde. Fiyatı doksan beş sent. Parfümüm yoktu. Bitmişti ve hani almadım buraya geleceğim diye. Şöyle şimdi geçici bir parfüm aldım kendime. Spirit diye bir şey ve otuz mililitre. Bu da dört kırk beş euro. Şu Fit Me'nin gözaltı kapatıcısı bitmişti benim. on numara. Bunun da fiyatı, bunun fiyatına aşırı sevindim bu arada. beş doksan beş bunun da fiyatı. Şöyle bir leke çıkarıcı toz var. Bunun da fiyatı, bunun da fiyatı iki yirmi beş. Şöyle bir tane cuticle remover, yani bu tırnakların, tırnak etlerinizi gideren bir e, bakım yağı gibi bir şey aldım. Bunun da fiyatı D M'in kendi markası. Evet, bir yetmiş beş. Ojeler pahalı bu arada. Bir marka var. Bir oje yedi sekiz euro falan yani. Şaşırdım biraz. Türkiye'ye gittikçe oje alırım diye düşünüyorum kendime. Şöyle bir el kremi aldım Nivea'nın. Bu da mini boyu sıfır doksan beş. Bakayım nasılmış. Çok güzel, bildiğiniz hani Nivea'nın klasik krem kokusu var ya, aynı o. Son olarak Deniz Hanım'dan şöyle bir Balea'nın, D M'in markası Balea. E, saç şekillendirici krem aldık. Bunun da fiyatı iki doksan beş. Şöyle tuttu işte şunlar. Şöyle göstereyim. Toplam ne tuttu? yirmi sekiz otuz tuttu. E, bu aralar gerçekten çok alışveriş yaptım. Yani bu iki gün boyunca, iki gün boyunca hep alışveriş yaptık. Çünkü hani sıfır bir eve geliyorsunuz ve hiçbir şey yok. Mecbur bazı, bazıları çok, birkaç tanesi zevkine alışveriş yaptık sürekli. E, toplam şöyle söyleyeyim, market alışverişi, temizlik alışverişi, yani Rossmann'a girdik, D M'e girdik, Aldi'ye girdik, Edeka'ya girdik. Hepsi toplam iki yüz elli. Şurada fişler var, hepsini toplayayım ben size. D M yirmi sekiz otuz.
Edeka yirmi dokuz otuz sekiz, Aldi doksan iki seksen altı ve Rossmann'da. Deno sence kaç tutmuştur toplam hepsi? iki yüz yetmiş sekiz. iki yüz yetmiş sekiz seksen dört tutmuş hepsi toplam. Edeka'yı say- biz Edeka'yı saymadık iki yüz elliyi hesaplarken. İki günde bu kadar para harcadık ama sonuçta ge-, evin genel alışverişini yaptık. Yani çamaşır deterjanlarından şampuanımıza kadar, işte asetondan, e, bisküviye kadar, yağ, işte pirince kadar falan. Her evde olması gereken ama hiç olmayan şeyler vardı. O yüzden böyle tuttu. Bizim iki günümüz de böyle geçti. Şimdi işte arkadaşlarımızla, ailelerimizle bir araşırız, konuşuruz. Ben belki Edit'e otururum ondan sonra. Yarın yine bankaya gideceğim ve işte hesap açmaya çalışacağım. Bakalım açabilecek miyim? Commerzbank'a girdik bu arada bugün ve dediler ki online açıyorsunuz, sonra buraya girip veri-, verification yapıyoruz. Onu bir deneyeceğim. Belki onu yaparım sadece. Bu iki gün, ilk iki günümüz böyle geçti. Burada kapatayım artık ben videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen-, beğendiyseniz ama beğene basmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu kahvemden yudumlayayım.